Efendim merhabalar. Bugün altı Kasım iki bin yirmi bir Cumartesi. Bugünün bir başka önemi YÖK'ün kuruluşunun kırkıncı yılı. Tabii kurulduğu günü hatırlıyorum. Ee, üniversiteyi yeni bitirmiştim. bin dokuz yüz, yani o yıl bitirmiştim. Ve yirmi üniversite vardı Türkiye'de ve YÖK adında, Yüksek Öğretim Kurumu adında bütün üniversitelerin üzerine bir adeta karabasan gibi çökecek, bütün kararları verecek, merkezi olarak her şeyi belirleyecek bir kurum olarak öne çıkmıştı YÖK. O dönemler çok itiraz edildi ama on iki Eylül askeri darbe koşulları altında ve darbenin bütün gücüyle, bütün baskısıyla devam ettiği bir dönemde kurulmuştu YÖK. Sonrası iktidarlar döneminde hep seçimden önce söz verilmişti. Sağ sol YÖK'ü kaldıracağız. A K P de aynı şeyle sözü iktidara geldi. Dedi ki geldiğimizde YÖK'ü kaldıracağız. Evet, sözlerinde durdular. Kaldırdılar ve saraya koydular. Tek kişinin emrinde hareket eden bir sekreterya haline getirdiler. Az önce söyledim, YÖK kurulduğunda yirmi üniversite vardı Türkiye'de. Bugün üç yüz dokuz üniversite var. yüz otuz biri devlet, yetmiş sekizi kam-, e, vakıf üniversitesi ve bütün bunların üzerinde, e, YÖK diye bir sekreterya ve onun bağlı olduğu saray var. Üniversiteler nedir? Üniversiteler her şeyden önce bir meslek öğreten yer değildir. Öncelikle bilim öğreten yerdir. Topluma yön veren yerdir. Ama Türkiye'de ne yazık ki bilim ve topluma yön verme gücü büyük ölçüde zayıfladığı gibi meslek öğretme, e, gücü de, e, ondan daha kötü halde. Çünkü bugün Türkiye'de en büyük işsizler grubu üniversiteler. Geçmişte liselerdi. Neden? Çünkü en büyük kesim lise mezunuydu. Şimdi üniversiteler. Üniversiteden mezun oluyorlar ve işsizler. Her ile bir üniversite olsun mu? Olsun. Ama planlaması olsun. Eğer siz, e, Türkiye'nin ihtiyacına göre bir eğitim sistemi, e, planlamazsanız o mezunlar işsizler ordusuna dört yıl sonra katılmış oluyorlar. Bugün Türkiye'de işsizlik, e, iki haneli rakamları çoktan buldu. on, on beş yirmiye geldi ama üniversite mezunları arasında işsizlik ise yüzde otuzları buldu. Yüzde otuzları. Üniversitelerin önemi nedir diye akla ilk, e, benim aklıma ilk gelen bir, e, anlatım, tarihten bir anlatım var. Onu vurgulamak istiyorum. Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir oluyor. Bütün kentler çöküyor. E, İş gücü büyük ölçüde, e, zaafa uğramış oluyor. Fabrikalar yıkılmış oluyor. Zaten fabrikaların birçoğunda silah sanayini çevirmişler. E, nasıl ayağa kalkacaklar?
Almanları soruyorlar, nasıl ayağa kalkacaksınız? Almanya cevap veriyor, bir nesilde ayağa kalkarız. Çünkü Almanya'nın üniversiteleri var. Evet, Almanya'nın üniversiteleri vardı ve oralarda bilim, akıl, ikisinin birleşimi, strateji, siyasal önderlik hepsi bir araya geldi ve bir kuşak sonra Almanya derlendi, toparlandı ve Türkiye'den işçi istemeye geldi. Ve bugün altmışıncı yılını yaşadığımız o Türkiye'den Almanya'ya göçün altmışıncı yılını yaşadığımız şu dönemlerde e, Almanya e, dünyada bir lokomotif güç olarak devam ediyor. Bu bir başka ülke güzellemesi değil. Akla ve bilime, bilime önem verirseniz arkasından neyin geleceğinin fotoğrafı. Türkiye'de bu iktidarın, A K P iktidarının en çok nereye zarar verdiği e, listelense tabii herkesin bir listesi olacaktır. Ama en büyük zararı eğitim, eğitim aldı. Çünkü bir Çin sözü diyor ki bir yıl sonrasını düşünüyorsan tohum ek. on yıl sonrasını düşünüyorsan ağaç dik. Ama yüz yıl sonrasını düşünüyorsan toplumu eğit. İşte üniversiteleri büyük ölçüde zaafa uğratarak, eğitimin içini boşaltarak ve üniversitelerin ruhunu öldürerek, üniversitelerin ruhunu katlederek sadece bugünkü kuşakları değil, gelecek kuşakları da büyük büyük zarar vermiş oluyorsunuz. O nedenle bu A K P iktidarı sonrasında ilk el atılması gereken eğitimin içeriği, eğitimin hedefi. Ee, aslında eğitimin içeriği ve e, hedefi derken e, bunu ortaya koyan, eğitimin kalitesini ortaya koyan uluslararası standartlar var. Bizim eskiden ilk yüzde mutlaka birkaç üniversitemiz olurdu. ODTÜ, Boğaziçi, bunlar hemen ilk akla gelen üniversiteler olurdu. İlk iki yüz üç yüz deyince Hacettepe buna katılırdı. Devamında İstanbul Üniversitesi katılırdı. Ama şimdi ilk iki yüzde üniversitemiz yok. Üniversitelerin sayısını arttırdınız, içini boşalttınız, ruhunu katlettiniz.